Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi dün KPSS sonuçları açıklandı. Çalışan, emek veren ve emeğinin karşılığını alan tüm arkadaşlarımızı kutluyorum. İnşallah en kısa sürede atanmanız nasip olur diye umut ediyorum arkadaşlar. Diğer taraftan tabii 60-70 bandında takılı kalan çok arkadaşlarımız var. Onlar da hangi memurluklara, nerelere başvurabilir? Bunun hakkında çok soru geliyor. Hocam işte bir video çeker misiniz? Güncel bilgiler hakkında video paylaşır mısınız diye çok soru geliyor. Bugün de arkadaşlar ona değinmeye çalışacağız. Ayrıca arkadaşlar videoyu hazırlarken çok emek veriyoruz. Emeklerimizin karşılığı olarak lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok çok mutlu oluruz arkadaşlar. Tabii YKS'ye bir hayli zaman ayırdığımız için artık bilgileri de bazen unutabiliyoruz. Verilerimden bakıp sizlere destek olmaya çalışacağım. O zaman haydi başlayalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ilk olarak ÖSYM'nin yaptığı merkezi atama kısmı öne çıkıyor arkadaşlar. Merkezi atamalarda ilk olarak bölüm kodu, yani o bölümlerinin mezunlarının yazabildiği bir atama kısmının olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu kısım bizi ilgilendirmiyor. Geliyorum ikinci kısma. İkinci olarak baktığımız zaman orta öğretim, ön lisans ve lisans kısmında bunların mezunlarının yazabileceği, yani herkesin yazabileceği hizmetli, memur, şoför ve benzeri gibi ortak kadrolar da bulunabiliyor. Yani hizmetli, şoför ve memurluk gibi kadroları hem orta öğretim hem ön lisans hem de lisans kısmından mezun olan arkadaşlarımız yazabiliyor. Bunlar bizim için önemli olacak arkadaşlar. Bunun dışında açık alımlar da oluyor. Peki bu alımlar nerede oluyor hocam derseniz, bu alımları bakanlıklar yapıyor, belediyeler yapıyor, üniversiteler yapıyor, PTT gibi yerler yapıyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. O zaman haydi başlayalım. En çok sorulan soru ile başlayalım. İnfaz koruma memuru, icra memuru, mübaşir ve katipliğe bakalım. Bunlar son senelerde bayağı revaçta olan, bayağı tercih edilen bölümler diye söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Tabi alımlar da bir hayli yerinde diye söyleyelim. Bundan dolayı da başvuru sayısı bir hayli bekleniliyor. Geçen sene son alımda bunlarda ne oldu arkadaşlar? Bir bunlara bakalım isterseniz. İlk olarak şunu söylememiz gerekiyor arkadaşlar. 70 puan, en az 70 puan almanız gerekiyor KPSS'de. 70 puanın altında bir puana sahipseniz maalesef ki başvuru yapamıyorsunuz bu bölümlere. Ayrıca yapılacak alımların da mülakatlı olduğunu söylememiz gerekiyor. Yani başvurduğunuz zaman mülakat kısmını seçerseniz ondan sonra göreve başlamış oluyorsunuz. İcra memuru, infaz koruma, mübaşir ve katiplik kısmı için. Geliyorum askerlik kısmına, astsubaylık ve subaylık kısmına. Bu da erkek arkadaşlarımızın bayağı bir tercih ettiği kısım. Bunda en son alımda ne oldu bir ona bakalım arkadaşlar.
Burada şöyle bir durum olduğunu söyleyelim. Subayla sadece lisans mezunu arkadaşlarımız başvurabiliyor. Yani lisansı 4 yıllık kısmı bitirmiş olmanız gerekiyor. Diğer taraftan baktığımız zaman en az 60 puan almanız gerekiyor KPSS'den. 60 puanın altında bir puana sahipseniz maalesef ki başvuru yapamıyorsunuz subaylık kısmına. Geliyorum astsubaylık kısmına. Astsubaylık kısmına geldiğimiz zaman hem ön lisans kısmı hem lisans kısmından mezun olan arkadaşlarımız astsubaylığa başvuru yapabiliyor arkadaşlar. Yine burada en düşük 60 puan almanız gerekiyor astsubaylığa başvuru yapmanız için. Ayrıca yapılacak alımlarda mülakat kısmı ve spor kısmının da olduğunu söylememiz gerekiyor. Yani burada da mülakattan geçmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Gelelim polislik kısmına, yine bayağı bir tercih edilen kısım. Polislik kısmına geldiğimiz zaman yine ön lisans ve lisans kısmından başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Lisans kısmında erkeklerin başvuru için en az 60 puan alması gerekiyor. Kadınların ise en az 66 puan alması gerekiyor arkadaşlar. Ön lisans kısmına gelecek olursak erkeklerin en az 69, kadın adayların ise en az 75 puan alması gerekiyor. Tabi ritüelde şöyle oluyor, yani resmiyette şöyle işte en az 60 puan almanız gerekiyor tarzı şeyler söyleniyor ama bu söylediğim sayılar, yani işte baktığımız zaman ön lisansta erkeklerin en az 69, kadınların en az 75 alması gerekiyor diyorum ya. Bunlar tamamen mülakata çağrılan arkadaşların puanları. Yani bunun altındaki arkadaşlarımız mülakata çağrılmadı arkadaşlar. Yani resmiyetteki kısımda da bir miktar sıkıntı olduğunu söylememiz gerekiyor. Hocam bunları söylerken puanlar nereye bakıldı diye sorarsanız arkadaşlar burada baktığımız zaman en sonki alımların puanlarını baz alarak hesapladık. Tabi bu sene üzerinde ne olur ne biter bilemiyoruz. Büyük bir ihtimalle puanlarda birkaç puanlık yükselmeler olacaktır. Mesela 70 ise o sabit kalır ama 60'lar belki bir tık yükselebilir. Ama onun dışında ben çok büyük oynamalar olacağını düşünmüyorum. Hatta belki 60'lar da yükselmeyebilir arkadaşlar. Tamamen atamaya bağlı ve başvuru kısmına bağlı olduğunu söylememiz gerekiyor. Son olarak arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor. Hocam üniversite ve belediye kısmından niye bahsetmediniz derseniz. Arkadaşlar üniversite ve belediye kısmı maalesef ki bir tık sıkıntılı. 50 puan almanız gerekiyor. 50'den 100'e kadar işte koşullar var. Tabii bu koşullardan kastım şu, bir tık sıkıntı olduğunu söylememiz gerekiyor. Maalesef ki 100 de alsanız 90 da alsanız üniversite ve belediye kısmında maalesef ki bir tık sıkıntılı olduğunu söylemem gerekiyor. Bundan dolayı üniversite ve belediye kısmına girmedim. Eğer 50 ve üzerinde aldıysanız belediye kısmında başvuruları yapabiliyorsunuz ama tabii bir miktar daha maalesef ki torpil kısmı öne çıkıyor. Bunu da söylemek istemiyordum ama bazı anlamayan arkadaşlarımız olabilir. Altını çizmiş olalım. Hakeza üniversite kısmı içinde maalesef ki bir tık sıkıntılı. Artık başvuruyu nasıl yaparsınız üniversite ve belediye kısmına başvuracaklar için söylüyorum. Ona Ya nasıl söyleyeyim, karışmak doğru olmaz. Ama polislik kısmında, astsubaylık, subaylık kısmında, infaz koruma, mübaşirlik, katiplik kısmında gördüğünüz gibi bir tık daha işler kolay ilerliyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah hepinizin atandığı bir yıl olur diye ümit ediyorum. Elimden geldiğince bir çırpıda bölümlerden bahsettim. Nasıl alımlar olacak bunlardan bahsettim. Yine sizlerin merak ettiği sorular varsa lütfen yorumlar kısmında çekinmeden sorularınızı bizlere yöneltebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bir atama haberi gelirse biz yine anında sizlerle paylaşmaya çalışacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.